Lira zararım oldu. Yok. doksan lira aldın aldın almadın veren doksan lira tek kelime.
Yok yok. Sek-
İşine gelirse işine gelirse. Al seksen beş bin lira.
Hayırlı uğurlu olsun.
Neyse hay, geç kalıyor, mala bakacağız, hayırlı olsun de uzat.
Dedim ben.
Ben alamam.
Nerede bakacağım mala?
Ya eve gideceğiz. Ma, akşam mala bakan yok.
Ha.
Hayırlı olsun da tamam.
Kaça ya?
altmış beşten de sen bir kuruş yine veremem. Göründüğü gibi değil.
Anam bok yedik abi.
Yok yok yemeyecek bir şey.
Ben gör. Ama ben sana altmış yediden sana beş yüz lira ben açıyorum.
Tamam bin lira, tamam bin lira.
beş yüz lira açıyorum.
Vallahi vermem bak.
O da yakıt parası açıyorum bak.
Ye verirsem yok verirsem şerefsim altmış altı lira tamam.
Vay ana.
Bak ha, la verirsem yemin ettim bir trilyon yesem.
Abi. Beni dinle. Beni dinle.
Ha, la, de, la boşuna niye koy altmış altı lira tamam.
Ben sana sana altmış yedi lira ama beş yüz lira ben sana niye biliyor musun?
Tamam. Tam beş yüz beş yüz de bu çocuktan.
Niye biliyor musun?
Yani yok.
Ben masrafını, yakıtını bıraktım.
Yok boşuna çapalama. Aa bura beş sene dursa yine.
Abi. Abi.
Ay altmış altı lira tam bir lira.
Bak bak ben para kazanmıyorum ya bak.
Kazanmasın. Şu anda burası köy statüsüne geçti. Çok güzel köyler var arkadaşlar. Kas, şeyin aynı Kastamonu'nun köyleri gibi gelişmiş. Köylerden kimse göç vermemiş. Tarımı çok güzel kullanan bir köy. Dikkat ederseniz evleri şu anda şehirde olmayan ev, evler var. Yani bu da neden oluyor? Olanaklar düzgün olduğu zaman, gelir kaynağı olduğu zaman bak şu evin güzelliğine bak. Hiç kimse köyünü terk etmiyor. Burada tarım ve
He, burada bir veteriner vardı. Mal aldı.
az dur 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 çok gittin dur dur.
Nerede?
Oradan döneceğiz. Veteriner değil ya, veteriner nere veteriner?
O yola benziyor aynı.
Yok canım, veterinerinki ta <laughs> onlarınki ta hamam özü. Değerli arkadaşlarım ve takipçilerimiz. Adam buraya şimdi üç katlı terasında yukarı koymuş. Oh yanında ahırı, mezbanı, bir de o çocuğunu bir de memursa yeme key değme keyfine. Allahu Teala insanoğluna belli bir ömür vermiş. Bu ömrü istediğin şekilde kullan diyor. Kimi ömrünü tertemiz yaşayarak kullanıyor. Kimi de gidiyor büyük şehirlerde sabah saat altıdan saat ona kadar sürün babam sürün. Şu güzelliğe bak maşallah sübhanallah. Devam et, buralardan bir yerden döneceğiz. Devam et.
Buraya bir yağmurlu bir gün geldi.
Ee, buralar mı la onun yeri? Yok yok devam et. Buralar değil. Şu ilerisi. Ha, şurası.
Bura he.
Evet.
Geri geri girdim buraya da şimdi.
Heh.
Aa, arabanın kapağı açık.
Deli, Deli Kenan. Deli Kenan. Ha ne yapırlar buna? Kuşburnu yapırlar.
Biliyor senin gibi.
Kolay gelsin teyze, bereketli olsun. Nasılsın teyzeciğim? La Kenan.
Neyin var?
Hala üzüm versem yer misiniz üzüm?
Taş çıktı.
Üzümleriniz oldu mu? Verin mi üzümü? Ha. Nerede dayı nerede? Niye hasta mı yoksa?
Selamun aleyküm.
He?
Ameliyat oldu fıtık.
He, geçmiş olsun. Senin beyin mi? Ha, sen ne oluyorsun?
Bereket.
Sen
Ben komşuyum. Neredesiniz siz?
He.
Ne bileyim mal bakmaya
Kenan!
Hey!
Lan oğlum sen nasıl bir varlıksın la sen?
Ben kötü demeyeyim.
Beni abla bir, bir huyun var.
He.
Bu malı bu malı alır mısın? La arkadaş öncelikle bir de ki abi nasılsın? Ne ediyorsun de.
Abi ben ne diyeyim, dışarı çıkarayım mı?
Kardeş kolay gelsin.
O ne, o cihaz mı var sende?
Lan ne yapayım şey valla dikkatli ol valla hemen tutuklarım seni.
Ya ben anlayamıyorum. Bunda bir cihaz, onda bir cihaz. Hala değil mi?
Ay maşallah. Ne oldu?
Benim televizyon kanalı var ya.
Zaten benim çocuk dedi ya.
Ya.
Baba dedi, onun dedi. Cevdet, aa Pekşen mi soy ismi? He he dedim. Onun dedi YouTube'da bir şeyin bir şey var
He.
Biliyor bak.
dedi.
Televizyon kanalı var.
Biliyor biliyor. Maşallah sübhanallah.
Daha ya iki buçuk aylık ya üç aylık ancak.
Yalnız neyse canım buraya kadar geldik buradan.
Ya yalnız ne? Yalnızını söyle abi.
Vallahi işte göründüğü gibi mi la?
Değil vallahi.
Bunlar büyük görüyordu.
Abi biz ben videoda gönderdi.
Sıkıntı yok abi.
Görüntülü de sorun değil benim için.
Yok yok. Sıkıntı yok kardeş. Neyse vallahi ben blöf yapmıyorum. Neyse. altmış beş lira tamam.
Ne?
Tamam uzatma Kenan.
Abi öyle bak.
Kenan bu malı ben burada isterse şey olsun bırakmam. Heh.
Öyle ekmek yemiyor.
Ekmek yemiyorsan da ben iki lira yaktım. iki lirayı da yakar geri giderim. Sıkıntı yok ha. Dana şunu söylüyorum. Gözüme iyi geleydi iki lira daha verirdim.
Ben öyle ekmek yemiyorum.
Ufak dana.
Abi şimdi bak.
Heh. Hmm.
Senin o dediğin kalem
Hmm.
ben o parayı vermez.
Hangi kalem? Ya
Senin o dediğin, sen tam ne arıyorsun bunda?
tamam bırak bir şey yaramıyorum.
Bunda ne istiyorsun?
Ya parasına göre
İki buçuk, iki buçuk aylık buzağdan danadan ne istiyorsun daha?
tamam.
Bana de ki şunu istiyorum de. on aylık görünüyor. Bir yaşında görünüyor ama böyle de. Daha bu adam iki buçuk üç aylığa yeni giriyor.
Tamam Kenan uzatma da bir şey deme, altmış altı altmış yedi dedin. Ben de altmış lira dedim.
Tamam ben altmış yedi liraya bıraktım mı bıraktım.
Ben de o tamam bıraktım, ben de altmış beş lira. Sıkıntı yok. Ufak.
Abi öyle ekmek yemiyor.
Yemiyorsa sıkıntı yok. Biz buraya gezdik dolaştık.
Ya Cevdet abi bak. Ben kimseye şey yapmadım.
Yapma.
Ben abi ben bak.
Tamam at.
Beni sen ya bilin ya bilmem.
Bil, biliyor biliyor geldi buraya.
Ben pazarlara kolay kolay mal götürmüyorum.
Yine de götürme. Kenan abi inekler kuzlacı mı?
Onlar evin abi.
Ee, evin malına dokunma.
Onlar evin.
Bunun anası...
Arabayı sattın mı? Ha duruyor.
He sen de aldın değil mi bunu?
Yok duruyor. Yok ben bunu aldım abi. Bunun anası şavrele melezi gibi bir şey abi. Şavrele melezi. Şavreleyle simente
Neyse hay, geç kalıyor, mala bakacağız. Hayırlı olsun de uzat.
dedim ben.
Ben alamam.
Nerede bakacağım mala?
Ya eve gideceğiz. Ma, akşam mala bakan yok.
Ha.
Hayırlı olsun de tamam.
Kaça ya?
altmış beşten de sen bir kuruş yine veremem. Göründüğü gibi değil.
Anam bok yedik abi.
Yok yok yemeyecek bir şey.
Ben göründüğü gibi ben hacı ben video harici bir dana mı gösteriyorum?
Vallahi yok sen haklısın da kamera yanıltıyor abi.
Daha önemli değil ya. Boş ver büyür. on beş gün sonra aynı bir seviyeye gelir. Pa hesap bir şey de I B A N'ı da paranı da atayım hadi. Uzatma hadi mal atık. Ben geç kalıyorum.
Bak.
Heh.
Ben buraya gelmişim, saymışım.
Tamam sıkıntı yok.
Ben bunu altmış yediye bile vermek niyetim yoktu ama ben sana altmış yediden sana beş yüz lira ben açıyorum.
De. Tamam bin lira, tamam bin lira.
beş yüz lira açıyorum.
Vallahi vermem bak.
O da yakıt parası açıyorum bak.
Ye verirsem yok verirsem şerefsim altmış altı lira tamam.
Vay ana.
Bak la verirsem yemin ettim bir trilyon yesem.
Abi beni dinle, beni dinle. Ben, ben bu danayı satıyorum.
Ha tamam. Tamam oğlum vermem diyorum, boşuna çabalama vermem altmış.
Bak ben bu danayı satıyorum. Sana bak. Sana sana altmış yedi lira ama beş yüz lira ben sana niye biliyor musun?
La, de, la boşuna niye koy altmış altı lira tamam. Tamam. Tam beş yüz de beş yüz de bu çocuktan.
Niye biliyor musun?
Ha niye?
Pazarcı adamsın.
Tamam hadi.
Pazarlıkçı insan tamam mı şeyi sever tamam mı?
E, seversen.
İlla da on milyon bıraksan onu makbul görür.
Tamam uzat. Tamam ha. Biliyorum biliyorum ha tamam uzat.
beş yüz lira bıraktım ben masrafını yakıtını bıraktım.
Yok. Yok boşuna çabalama. Aa bura beş sene dursa yine.
Abi abi bak bak ben para kazanmıyorum ya.
Ay altmış altı lira tamam bir lira ben.
Bak bir buçuk, bir buçuk lira para kazanıyorum dostum.
Kazanmasın batsan da be oğlum beş yüz lirayla bat. Tam beş yüz lirayla bat. İban'ına çabuk uzatma.
İnan bir buçuk lira para kazanıyorum.
Tamam bir lira kazan.
Vermiyorlar. Kimse pazarda da vermiyorlar.
Tamam bırak tamam. Tamam hayırlı olsun de.
Ben pazara gitmiyorum da pazarda yetmiş beş lirayı çekiyor.
La tamam. altmış altı lira tamam. Tamam.
beş yüz lira ben yakıt parası bıraktım.
Yok tamam at. O, ben abi bırak beş yüzde de değilim. Bırak tamam.
Ha?
Ben beş yüz lirada değilim. Madem yor yor sıkıntı yok hadi.
Ben seni de şuraya yordum diye. Geldik diye.
Ya önemli değil. Ben bir, bir kuruş ben yemin ettiğim mala bir daha şey yap.
Neyse beş yüz için şey yapma.
La baba beş.
Hadi tamam.
altmış altı çekeceğim, yuları açacağım.
La yemin ettik diyorum sana.
Abi etmem ben.
Ha, la tamam. La oğlum yemin ettim.
Yuları açacağım, hayırlı yuları.
Ben güceniyorum.
Tamam yemin. Oğlum yemine ben bir trilyon değişmem.
Tamam yemin ettiysen ben yemini bozdum. beş yüz lira bırak.
Tabi bozmuyor. Yok yok bırak bırak. O malı, o mal bize fayda da etmez.
beş yüz lira için çıkartma kapıdan, yuları çözüyor.
Baba abi.
Tamam çöz hadi çöz.
Aldım bak.
Bir buçuk lira para kazanıyor. Şimdi bir buçuk lira bir şey diyor. Abi çözmesi buçuk.
Yok yok ben yemin ettim uzatma işi.
O zaman hiç çözme abiciğim. Ben beş yüz lira ben öyle vereyim.
Tamam uzatma hadi.
Yok Cevdet abi.
Lan sus tamam.
Olmaz.
Bitti daha bırak.
Sen ne yaparsan yap.
Bu bu
Olmuyor.
çek.
Olmuyor abi.
Tamam hallederiz tamam şu hallederiz sıkıntı yok hadi.
Kapağı da açmadık ya.
Kapağı açar ya.
Ben dışarıda da bakan daha iyi. Beğenirsen alın. Beğenmezsen geri verin.
La buraya bu araba gelmiş daha. Çek. Aç kapağı. Dur.
Dışarısı içerisi yok ya.
<laughs>
Ya niye yaparsan ben sana bir şey demem. Ben umurumda bir olmaz.
Tamam tamam aç kapağı.
Alırsan o tarafa, almazsan bu tarafa.
Aç kapağı aç tamam.
Kendin bilir.
Var mı başka yerde mal var mı?
Alırsan arabaya, almazsan ahıra.
Tamam tamam tamam.
Ya bineceğini.
Çek bakayım.
Onun cinsi. Ya bırak hayvanı, huylandım bırak.
Hadi kızım hadi.
Serbest bırak, serbest.
Tamam bırak. Serbest gitsin bağlama istersen.
Yok bağla.
Bağla tamam bağla.
Toplar, zıplar.
Onda mal var mı la bakak mı?
Var. Kimde?
Onda senin alışverişçi yok.
Ki hangisini diyorsun sen?
Orada. Daha o alışverişçi değil mi?
O bilmiyorum, oraya araba gel.
Az dur geliyorum kızım az dur bir dakika. Az dur. Tamam az dur. Bunu aldım ya. Oğlum yolladım ya altmış altı.
Esasdan.
La Kenan kesen.
Kestin bak beni
Kenan keser miyim? Hadi oğlum geç kaldık hadi.
bak.
Tamam.
At oradan.
Yok vallahi attım.
Bak Allah'ın adına diyorum at.
Tamam attım abi senin arabayı.
Benim arabayla işim yok ki.
Ya bizim eski arabadan.
Böyle bir baktık, o aç yatıyordu.
Ara çabuk. Niye acıya acı öldün?
Amasya'dan bir kız aldı köylüğünden. Gittik vardık ki araba orada.
Ana!
Arabayı orada koyunca yüreğim düzene.
Ben hiç umruma bir...
O diye de dayanamam.
Güzel malın var mı?
Baba. Ben sadece
Baba sıkışsanıza.
Benim çekin
Ay maş. Ne oldu? Ne yapak?
Hadi gidelim bir, bir yerde bir bakak, bir güzel bir gözde var.
Kaç aylık?
Bir aylık.
Nerede uzak mı?
Bir buçuk aylık. Bir sus bağırmadan.
Tamam hanım buraya insin. Filiz sen in az.
Senin burada.
Tamam. E süt ister o.
İnek bulamıyor mu? Hiç mi ineğin yok?
Buluyorum çok inek var.
Simenter bir tane buzağı var.
Tamam hadi.
Erkek, erkek.
Tamam in Filiz az hadi geç.
Tamam, anasından ayırttırıyor.
Tamam.
Ne bu?
Bir mala bakıp geleceğiz.
Biz bu köydeyiz.
Geç. Kovakıncı ölüm ay bu.
Simentel körpe. Simentel erkek dana var
Geçen bağ böyle
Anam
da çok istiyor.
danalar.
erkek danalı.
Çok istiyor. Çok. Ya vicdansız, ben sana atmadım bunu.
Hangini?
Nereden abi?
Babana ne oldu la? Hem ameliyat mı oldu?
He.
Neresinden?
Sen iki yüz elli mi niye kestin?
Yok onu yemin ettim de yine bir, bir iki yüz elli.
Hadi buradan alana yetmiş lira, yetmiş beş lira istiyor.
Ya istesene. Şey bak hele. Geldim bak paranı.
Sen geçmez dedin ya.
Görebiliyor musun? Geçti şimdi geçti.
Tamam geçtiyse.
Faspost'tan attım.
Tamam tamam o geçtiyse geçmiştir. altmış, altmış altı buçuk mu?
Nereden görüyorsun onu? He he. Onu nereden görüyorsun?
Şu iki yüz elli mi verelim?
Şu danayı alayım da sana beş bin lira vereyim. Tamam mı?
Zaten vereceksin o danayı alırsak.
La vereceğim oğlum, mecbur vereceğim.
Allah Allah. Kaliteli bir simentel körpüye gidiyor.
Tamam mecbur vereceğiz. O geçen bir yıkık mal vardı, onu niye şey yapmadın?
Hangisini?
Atıyorsun ondan sonra yeniden kurbanda beraber mal kesecektik, hemen on dakikaya caydın.
Abi ben başkasını sokuyordum.
He.
Yukarıda mı başkanım?
Başkası yok hala. Başkasını sokuyordum.
Ben de o ara benim kız da ortada kaldık mı lan?
Başkasını sokuyordum. Buradan bir tanesini yollayacaktım. Ondan sonra ne yaptım biliyor musun? Bir yer aradım. Sen baktım hiç tolerans tanımıyorsun, referans tanımıyorsun. Bir milyon bırakmıyor. Bir milyon bırakmıyor.
Neydi? La kardeş kurbanlıkta bırakılır mı? Tayyip o konuşulmuş.
Bir milyon bırakmıyor.
Dört kişi anlaşılmış.
Ha ben buradan adam yolluyorum.
Oğlum anlamıyorsun. La kurban alınan mal. On...
O zaman birine bırakıyorsan dördüne de bırak.
He dördüne de bırakacaksın. Öyle bu kurbanda öyle bir iş yok.
Bırakmayınca ne yaptım biliyor musun? Bir arkadaş hemen oraya bir yere şart yapıştırdım.
Lan oğlum beş kişi bu mal anlaştı mı dört kişi yüz yirmi milyara? Bir kişiye yüz on dokuza verdiğin zaman desen ki sen o kurbandan çıkıyor. Sen Müslüman adamsın, bir de ehli imansın. Sen bir de ehli imansın. Ne yer la buralar? Tamam sok yüz altmış beş kilo. yüz kırk kilo. yüz altmış beşten Da fazla da yüz altmış beş kilo. Hele sütleme. yüz elli kilo.
Ne? Ne diyor lan anlamıyorum ben.
Boş ver kardeş.
Bunun tadına bak, Allah bunu öldürsün. Dur bak yüz elli.
Bunların kilosu şimdi belli olur. Hay.
Kardeş bakmarız sabah.
Hay. Hadi. Şşt. Ver. Ver. Hah. Ha neye hayırlı olsun. Bu yüz elli kiloysa o biller kaç kilodur? Fare acıkmış ya. Şu ikisi büyük de. Ha bunlar da yüz altmış kilo ancadır. Hemen gelir gelmez girdi yeme. Anası şarvele kırmasıymış. Şşt, hayır, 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 şşt, lan, şşt, hayır.
Bir şey olmaz, bırak bırak.
Neresi küçük lan?
Yeme mi girdi o da?
He. Yalnız bu hobilerinden çok küçük ha.
Tabii küçük canım, ondan ona bilme.
Siyahtan bile küçük.
Benimki var ya iki yüz seksen üç yüz kilo arası biliyor musun?
<laughs> Yok canım.
Büyükler var üç yüz kilo.
Yok canım, nereye üç yüz kilo?
Bunlar. La oğlum o yüz elli kilo gene de onun iki katı ya.
Aa bu çok güzel maşallah.
Hangisi?
İkisi de çok güzel bunların.
Hepsi güzel abi, bunlar yeni büyük. Ya onlara biz yanlış yaptık. Sabah saman atmayacaktık. Onlar karacık ayrıyetten bunlara buzağı büyütme karacağız, tamam mı?
Makinede. Şşt, o hayt.
He.
Şşt. La hayvanı yoracak ya sabaha kadar. Yalnız var ya yanlış yaptık biliyor musun? Bunlar terleyecekler şimdi bak öksürmeye. Biz yanlış yapıyoruz şu an.
Niye?
Şimdi bunlar sabaha kadar bu hayvanın üstüne çıkacak, zıplayacak, koşacak.
Ya ya bıktı, bıktı.
Yok canım. Ondan sonra da üstlerine bir gıra yağacak, hasta olacaklar. Yarın izle, hepsi hasta olacak bunlar.
Bunlar hasta mı olacak? Olursa olur.
Hava zaten serin.
E git içeri koyak.
Vallahi bu bilmiyorum da sıkıntı olur.
Ha yok gel bırak tamam. O şimdi bir iki oynar bırakır o pezevenk.
Sıkıntı olur.
Senin dana da çok öksürür ha.
Ya.
Vallahi.
Kulaklara bak kulaklara. Bugünün <laughs> günün özeti ne oldu şimdi?
On günün özetinden bir şey anlamadık kardeş.
Çok hızlı oldu ya bugünün özeti.
Ya Ali'nin olduğu her yerde hızlılık vardır. Sağ dedim ya Ali bu.
Passat'ı değiştirmiş ama herhalde Ali dayı ya.
Ali tabi canım, Ali Passat'ı değiştirdi.
Passat'tan da vazgeçmiyor da.
O eski Passat'ın üstüne.
Siyah Passat var, lacivert yapmış.
Adam gibi adam Ali ya. Ali'nin bu çiftliği alsak. Hem
İki tane malımız Ali dayı hayırlı uğurlu olsun.
evet, Allah hayırlı uğurlu etsin. Güle güle hayrını görsün.
İyi oldu mu?
Şu ya iyi derken Ali abime helal olsun. Ali abi başkasına vermezdim. Ali abim her zamanki müşterimiz.
Dur oğlum Ömer.
Tamam hadi.
Amına koyayım.
Küfür yok. Küfür yok. Ay oğlum onu yardım etsene lan.
Yok. Ali dayı da paramız mı kaldı?
Abi kalmadı, Ali dayım bize kırk milyar bastı.
Gökdelen'in orada gideriz ha.
Ali dayın.
Tayyip. Yavaş yavaş Tayyip bak şimdi çarşıda ceset diyecek. Ali'ye getirdim.
Yarak getirdi Ali adamı.
Başkasına.
Ali, Ali adama gel oğlum.
Ali'ye getirdim çarşıda.
Aslında bu yana git lan aslında.
Ali hani düğü almıyordun oğlum?
Düvey, düvey, düvey.
Abi benim ne bok yiyeceğimi ben biliyorum.
Ali'nin kesmeyeceği mal.
Amına koyayım bu ne?
Lan!
Düvey git lan.
Oğlum o düğü orada sıkıştı.
Gel oğlum.
Ha, sür onu.
Tamam gel. Suyu bırak. Ben sana danaya getir. Danaya getir bırak bırak.
Ali'm. Maşallah. Ali bırak, Ali baksın arkadan. Hava Ali. Al.
Gel oğlum.
Hayır Sultan yardım et.
Yalan plaka eğer dana plakasıysa. Ha!
Gel oğlum gel, gel oğlum.
Ha aman eşek. Şuna bak. Kapıyı kıracak. İşi amına kodum gibi.
Ömer abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Hadi.
Biz gidiyoruz.
Ömer abi. Ha ne uydurdu?
Hadi güle güle.
Aha onu satayım. Ben de diyorum lan bu telefon. Ver bakayım fiyat.
Ula abi doksan, yetmiş, yüz altmış.
Abi bunu doksan.
Ver ver Ali dayıya ver Ali dayıya.
yüz altmışa mı vereyim?
Oğlum bak.
Yok canım yüz altmışa verilir mi?
Verdi.
Ya oğlum.
Ali dayı iki yüz liraya versin hadi neyse.
Ya Allah'ın kitabı abi kaçtı oğlum abi kaçtı ya bu dana kaçtı ya diyor.
Yok abi.
Ya sen manyak mısın lan?
Tamam tamam. Tamam söyle hadi söyle. Tamam hadi söyle.
Pazarlık etmiyorum ulan yüz yetmiş milyon oğlum.
Etmeyeceğiz. Ya sen.
yüz bin lira bu yetmiş bin lira bu arkadaş.
Ya Ali abi Allah bin bin bereket versin.
Ha, al.
Heh, hadi güle güle kapat.
Kapat.
Heh.
Anlaşamadık değil mi?
Ali dayıya mal vermeyeceksek Sulova'da kime mal
Oğlum.
Yok yok bırak.
vereceğiz?
Ya o dana ne? O diyorlar Allah'ın kitabını okuyorsun.
Tamam Ali bırak bırak. Ben o düğeyi şimdi götürüyorum.
Oğlum oğlum bu dana da lan amcam dana değil manyak.
Şimdi götürüyorum on dakika. Tamam değilse değil. Tut.
Lan yetmiş bin lira verdik ya diyor.
Tut. Tut. yüz doksan beş lira.
Allah yok anam yok.
Yok. Tamam tek kelime. yüz doksan beş.
Ya
yüz doksan beş iyi Ali dayı. Ali dayı yüz doksan beş iyi.
Ha.
vallahi pahalı billahi pahalı.
Pahalıysa alma. Çünkü Ali ben sana dedim on lira on lira basacağım dedim.
Ben sana bir şey diyeyim oğlum bak bak.
yüz seksene vermem. Sen
Ali dayı yüz beş,
seksen almam.
niyetini o da.
yüz beş tane doksanda düve.
Yok. Yok oğlum bize kırk lira bastı kırk.
Oğlum yüz beş lira dana eder mi?
Vallahi kırk,
Bastı mı o kadar?
Oğlum sen ya adam yalan konuşuyor.
kırk lira bastı bize bir ayda.
Sen sen faize para almış.
Vallahi yalan konuşmuyor gitti.
Yalancı pezevenk.
Ya vallahi faize verdim on beş lirayı.
İşi gücü hep yalan.
Tamam bırak.
Oğlum senin hayatın yalana mı kurulmuş ya?
yüz doksan beş lira. yüz doksan beş lira.
Ya o iş olacak mı?
O ikisini de alacaksın mı?
Alırım.
Onlar biraz dursun. Niye biliyor musun?
Alırım abi ben bak.
Tamam. Al.
Abi sen şimdi bak bak adam gibi konuş benimle.
Ha. Ha.
yüz lira dana, seksen de o yüz seksen lira.
Vermem Ali abi. Verme şansım yok.
Hayırlı olsun da hayırlı.
Yok.
Yok yok Ali dayı o az oluyor.
Alırsan aldın,
Yok.
Şş, Ali dayı.
almasan yolun bahtın Abbas güzel olsun.
Tamam ben gidiyorum. Tamam hadi sen.
Şş, Ali dayı o, o az oluyor.
Güle güle. Ha. Az oluyor bizi kurtarmıyor.
Vallahi az oluyor ya. Ben işin ortasından konuşuyorum.
Bak. Tamam.
Oğlum nasıl bu yarı yarıya çaredir ya?
Yok yarı yarıya değil. Bak bir şey söyleyeyim.
Bu dünya var mı oğlum yarı yarıya?
Bizim bu işte yirmi lira zararımız var.
Ha siktir git pezevenk, yalandan başka bir şey bak.
Verdiğim diye kuzlacı dobak. yüz doksan beş lira tamam. Tek bir kuruş aşağı vermem.
yüz seksen liraya bak bunları vermiyorsan bak hayatına bak ben sana bir şey.
Şş, yüz doksan lira hayırlı olsun.
Vallahi pahalı oluyor ya.
Yok yok çıkmaz. Yok yok bırak Ali tamam yüz doksan lira.
Hayır pahalı oluyor.
Ha verirsem yüz doksan lira.
Oğlum dur da. Lan Allah belanı versin.
Ali dayı yüz doksana kaçırma Allah'ını seversen ya.
Bu dana yüz bin lira. La bu dana yüz bin lira.
Yok yüz, yüz on lira. La dört yüz seksen kilo boş konuşma.
Bak şöyle.
Oğlum bu dana yüz bin lira. Az bırak dana da.
Tamam Ali bırak.
Ya o düve kaçtı oğlum.
Arka yoksa Allah'ını seversen.
Düve kaçtı.
Ali dayı yüz doksana vallahi kaçırma ya.
La oğlum o düve kaçtı.
Tamam.
Allah'ın kitabı yok mu senin? La yüz seksen lira hayırlı olsun.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Düveyi bir görsen sen altı yüz kilo.
yüz doksan beş lira.
La oğlum yüz seksen lira hayırlı olsun.
Ali vermiyor bırak.
Bak bak İngiliz bak.
Allah'ını seversen. Vermem. Bak kırk lira bastın. Ben de sana yirmi lira basacağım.
Ali dayı.
Ama sen az, az önce az önce on beş idi.
kırk lira zararım oldu. Yok. doksan lira aldın aldın almadın.
Durma ya ona. İş, işine gelirse işine gelirse. Al seksen beş bin lira.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Çek oğlum oraya çek.
yüz seksen beş.
Gel Ali dayı bastı bize ha.
O abi ne be?
Şş.
Abi her zaman basıyor. Ali basar abi.
Vallahi Ali dayı o iki taneyi de getireyim iki dakika.
Getir.
Yok yok onlar getirme. Onlar bir.
Görmeden olma bu, bu pezevenk yalan.
Yok.
Oğlum baban senin büyük ya. Sahte.
Çek şunu çek hadi çek.
İyi hadi petmir.
Çek.